Uğursuz mahalle işte. Onlar da babasız kaldı.
Büyük şehirde insana sahip çıkan paradır. Geldiğiniz gibi değilsiniz artık.
Bak bunlar tekin insanlar değiller. Fazla içli dışlı olmamak lazım ha?
Bir an memlekete dönüyorsun sandım.
Hayır. Burada halletmem gereken işler var. E kalbimin ikametgahı da burada. Başka yerde barınamaz ki artık.
Babam senin yüzünden öldü.
Tüm bunlar alacağım paraya değdi mi?
Bir şey biliyorsun da söyle.
Ya Yiğit sakin ol.
Ne biliyorsun?
Seni hapislerde çürüteceğim.
Namık mı? Hı? Hı?
Biraz sakin ol.
Namık mı? Babamı o ilmeğe attıranların da kaderi değişecek. Sıraat Köprüsü'nden önce son çıkış. Babama yaptıklarının yanına kâr mı kalacaktı? Benimle ilgisi yok.
Yalan söyleme!
Uğursuz mahalle işte. Onlar da babasız kaldı.
Büyük şehirde insana sahip çıkan paradır. Geldiğiniz gibi değilsiniz artık.
Bak bunlar tekin insanlar değiller. Fazla içli dışlı olmamak lazım ha?
Bir an memlekete dönüyorsun sandım.
Hayır. Burada halletmem gereken işler var. E kalbimin ikametgahı da burada. Başka yerde barınamaz ki artık.
Babam senin yüzünden öldü.
Tüm bunlar alacağım paraya değdi mi?
Bir şey biliyorsun da söyle.
Ya Yiğit sakin ol.
Ne biliyorsun?
Seni hapislerde çürüteceğim.
Namık mı? Hı? Hı?
Biraz sakin ol.
Namık mı? Babamı o ilmeğe attıranların da kaderi değişecek. Sıraat Köprüsü'nden önce son çıkış.